Biz sabahları bedenimizi uyandırırken zihnimizi de hafızamızı da uyandırmaya çalışıyoruz ve hatta Çalar Saat ailesi olarak vicdanınızı da uyandırmaya çalışıyoruz. Herkes elini vicdanına koysun. Bugünkü manşetimiz bu ama bütün bu haber yolculuğunda 11'e kadar devam edeceğiz. Fakat Türkiye'm, her şeyden evvel bir başsağlığı dileğinde bulunmak isterim size, siz kıymetli halkımıza ve yurdumuza. Başın sağ olsun Türkiye'm, şehidimiz var diyoruz. Irak'ın kuzeyinde bulunan Başika üst bölgesine gerçekleştirilen roketli saldırı sonucu 27 yaşındaki topçu uzman çavuş Hacı Halil Kızılay şehit oldu. Güne böylesine hüzünlü bir haberle başlamak istemezdim ama bir vatan evladı, bir kahramanımız şehit oldu ve artık hepiniz biliyorsunuz ki Türkiye'mizde hiç istemeyiz ama bir kahramanımız şehit olduğu zaman sabah çalar saatimizde, akşam ana haberimizde biz bültenimize, buluşmamıza şehidimizle başlarız.
Hainler Irak'ın kuzeyine roketle saldırdı. Bir asker şehit oldu. Bölgede saldırıya uğrayan köyde ise iki çocuk yaralandı. 3 roketle saldırdı teröristler. Atılan 3 roketten biri üst bölgesine, diğer ikisi ise komşu köye düştü. 27 yaşındaki 58. Topçu Tugay Komutanlığı'nda görevli uzman çavuş Hacı Halil Kızılay üst bölgesine düşen roketle şehadete erdi. Kahraman şehit Kızılay'ın Ankara'daki ailesine acı haberi tez ulaştı. Şehidin evli ve 2 yaşında bir kız çocuğu babası olduğu öğrenildi. Askeri üs bölgesine komşu Gudat köyüne düşen iki roketten biri ise evlerden birine isabet etti. İki kız kardeş evlerinde yaralandı. Biri 12, diğeri 14 yaşında iki çocuk tedavi altına alındı. Aynı gün Erbil'in Uluslararası Havalimanı yakınındaki Amerikan Koalisyon Kuvvetleri'ne de insansız hava aracıyla saldırı düzenlendi. Yaralanan olmadı. Saldırı sonrası çok sayıda güvenlik gücünün sevk edildiği Erbil Havalimanı kapatıldı. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasına göre askeri üs bölgemizde düzenlenen hain saldırı sonrası silahlı insansız hava araçları görevlendirildi. Kahraman şehit uzman çavuş Hacı Halil Kızılay'ın cenazesi ise Malatya'ya bağlı Hekimhan ilçesinde toprağa verilecek.